Arkadaşlar biz Boş ve 20 kanalından ben Yavuz.
Ben Ayberk.
Ben Beyza. Şimdi Mackbear adlı bir kahveciyi gezmeye gidiyoruz.
Kafeci.
Kahveci.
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 Kafe başka bir şey oluyor ya. Kahveci. Starbucks tarzı.
Tabii.
Eskişehir'de yeni açılmış bir yer. Gidip şimdi test edeceğiz. Daha önce hiç gitmedik. Bakalım bizi nasıl sürprizler bekliyor arkadaşlar.
Hayır. <laughs> Yalana gerek yok. Daha önce gittik.
Ama
Biz daha
Biz de
biz belki
eminim.
yani
çok büyük sürprizler bekliyordur şu an.
size de tanıtmaya çalışacağız.
Aynen.
Ben moka içiyorum.
Can you see the burning trees and memories and all things about? Ringing bells and personal hell and what is telling you around? 4 a.m., the cold a.m., my shoulder land is flooded with sound. And single mom sings simple songs and thinking, longing, drinking, shouting. And if you don't mind, leave it behind. All that matters to you.
Evet, kahveleriniz nasıl?
Kahveler.
Kahvem sende şu an.
Ben bundan bir yudum <laughs> aldım ama.
Kahvenin köpüğü hala, sohbetiniz arı güzel.
Sen söyle o zaman nasılmış kahve?
Kahve sıcakmış, dilim yandı. <laughs>
Mekana girdiğiniz zaman öncelikle sizi bir tane bahçe bekliyor. Bahçede çok hoş masalar var. Aynı zamanda sigara içilebiliyor bahçesinde. Sonrasında içeriğin dekoru için bayağı bir uğraşmışlar. Çok güzel bir Cafe Racer motor var. Ben motorlarla alakalıyım biraz. Onun dışında ben buranın personelini çok sevdim. Gayet güler yüzlüler. Laktozsuz kahve içme imkanınız da var.
Evet. Şu an biz ikinci kattayız arkadaşlar. İkinci katın balkonu. Aynısından diğer tarafta da var. Şu an çok güzel bir mekan burası. Starbucks tarzı kahveci arkadaşlar burası.
Aynen, isterseniz bir şey almadan da oturabilirsiniz.
Fiyatlar beleş
Beleş Wi-Fi.
Evet,
Beleş Wi-Fi.
arkadaşlar.
o önemli.
Onun dışında iki tane daha üst katta balkonu var.
Evet, yanlarından biri bu. Her katın kendine ait iki tarafı var. Bir ön taraflar var, bir arka taraflar var. Birazdan aşağı katın arka bahçesini de gösteririz. Gayet geniş. Mesela yer yer koltukları var, masaları var. Nereye oturmak isterseniz oturabiliyorsunuz.
Tuvaletleri de çok güzel. Tuvaletlerle ilgili bir video çekilecek.
Tuvaletlere de bir gezi yapacağız. Merak etmeyin. Tuvaletlere de bir gezi yapılacak.
Ayberk'in özel tuvalet köşesi.
Hadi gidiyoruz. Evet, Ayberk Kuman'la tuvalet gezileri. Gördüğünüz gibi tuvaletin konsepti ahır konsepti. Pisuarları da gösterelim. Üf. Yok böyle pisuar. Evet, bir tuvalet gezimizin daha sonuna geldik.